Hemen siz değerli takipçilerime soru kutucuğumu bıraktım ve kamera karşısına geçtim arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Öncelikle ondan bahsediyorum. Bu arada hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan, yeni bir günden, yeni bir içerikten hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videonun içeriğinde bugün neler yapacağız? Öncelikle ben her zamanki gibi odamı falan bir topluyum. Ardından hazırlanacağız ve güzellik merkezine bugün randevum varmış saat 4'te. Onun için evden bir çıkış yapacağız. Ardından oradan kuaföre geçeceğiz. Safiye saçlarını kestirecek kat kat. Ondan sonra eve geldiğimde size bıraktığım kutucuktaki soruları tek tek kamera karşısında yanıtlayacağım. Çok merak ediyorum ne tür sorular soracaksınız. Umarım beni çok fazla zorlamazsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Hemen şimdi evi toplayacağım ve hazırlık aşamasında tekrar kamerayı sizler için açacağım. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi ben karnımı doyuracağım. Tüm evin işini hallettim arkadaşlar. Hemen bir yarım çeyrek tantuni söyledim ve bunu yiyeceğim tek başıma. Ardından hazırlanırım, çıkarız evde. Ben şimdi kahvemi yaptım ve makyaj masama oturdum arkadaşlar. Her seferinde dedim ki taç takıyorum. Bugün taç takmayayım. Şöyle saçlarımı yukarıdan toplayayım dedim. Bilmiyorum beni ilk defa mı böyle görüyorsunuz. Şimdi makyaja geçebilirim. Bir yandan kahvemi içeceğim, bir yandan makyajımı yapacağım. O şekilde söyleyeyim. Böyle yine günlük bir makyaj olacak. Zaten biliyorsunuz. O yüzden detaylı bir şekilde anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Ve şimdi makyajıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi makyajım tamam. Yine böyle sade günlük bir makyaj yaptım. Zaten bugün hiç halim yok yani. Neden bilmiyorum ama hiçbir şey yapasım yok aslında.
Kahve içmek hariç.
Her zaman kahve içebilirim. Neyse, kombinim hazır. Şimdi sizlere bir de ne giyeceğimi göstereyim. Ardından da evden çıkarız diye düşünüyorum zaten. Yürüyerek mi gitsem, dolmuşla mı gitsem, babamı mı çağırsam emin değilim. Ona bir karar verelim. Bilmiyorum ya. O zaman yani bir şöyle 15-20 dakika sonra canım ne isterse <laughs> öyle yaparım diye düşünüyorum. Hemen şimdi bir radyodan şarkı açacağım. Bir enerji yüklüyüm kendime. Ardından üstümü giyinirim. Şimdi sizlere ne giyeceğimi göstereyim. Hadi gelin. Şimdi ilk olarak bunu göstereyim. Bunu Safiye bana doğum günümde almıştı, hatırlıyorsunuz. Böyle şişme bir yelek giyeceğim. Çanta olarak bunu takacağız. Şöyle minik bir gümüş aksesuarım var. Bu neydi? Yonca. Netler mi ki telefon? Heh, netledi. Bu şekilde bir kolye takacağım. Hemen siyah dar pantolon ve üstüne de kahverengi böyle fitilli bir bluz giyeceğim arkadaşlar. Üstümde de yine gösteririm. Hemen şöyle ayakkabılarımı da göstereyim. Ayakkabı olarak da Bambi'nin bu kovboy botlarını giyeceğim. Üstüme de zaten kahverengi bir mont alırım diye düşünüyorum. Böyle üstüme giydiğimde yine gösteririm size. Ben bir Instagram'a Reels çekeyim. Bu kız giyindi ve evden çıkıyor. Hemen size şöyle kombinimi de göstereyim istedim. Ayna karşısına o yüzden geçtim. Bak hele bir tarafta yeşil, bir tarafta pembe. Allah'ım yarabbim. Şöyle bir kahve tonlarına bürünemiyorum yani kadrajda. Neyse, böyle kovboy botlarımı giydim. Zaten size de kombinimi göstermiştim. Üstümde de bu şekilde duruyor. Telefonumun kılıfını da tabii ki değiştirdim. Biliyorsunuz ki detaycı bir insanımdır. <laughs> Detay değil ya, pembeydi yani telefon kılıfı. Ne yapsaydım, pembe pembe mi giyseydim şu kombine? Neyse, ben şimdi çıkıyorum. Son aldığım karara göre de yürüyeceğim. Canım yürümek istedi, bilmiyorum. Belki de şu pantolon biraz dar geldi. Göbeği kapanmadı falan ilk başta. O yüzden de yürüme kararı almış olabilirim. Öyle. Ben yürüyorum. Hadi görüşürüz. Havaya bir bakar mısınız şansıma? Şurada bir de iki fotoğraf çekineyim ayol. Hava buz gibi. Dondum. Ama az kaldı. Ben seansa girdim ve şimdi gidiyorum bizimkilerin yanına. Bilmiyorum ne yapacağız.
Şimdi Safiye beni bekliyor. Onun yanına geçiyorum. Biz geldik. Biz gidiyoruz. Hanımefendinin saçları. <laughs> Güzel oldu. Kat kat kestirdi. Kendi de beğendi. Gayet hoş.
Olabilir kolaysa. Abim gelir.
Abim de çağıralım. Şimdi eve çıktım ve üstümü şöyle gördüğünüz gibi değiştirdim. Hemen ışığın aldığı bir yere geleyim dedim. Hatta şöyle sizi de yerleştireyim. Şuraya da oturayım. Ya burası bizim mekan işte, biliyorsunuz. <laughs> Bu arada üstümdeki ceketimi nasıl buldunuz? Bu bende vardı ama daha önce giymiyordum. Bakın arkası da böyle. Ben çok beğeniyorum. Neyse şimdi esas konumuza gelelim. Yolda gelirken açma yedim ama dünden kendime bir tatlı falan ayırmıştım. Bir karnımı doyurayım şöyle, akşam olsun, akşam yemeğimi yiyeyim. Ardından tekrar kamerayı açacağım. Ve Instagram'da bana sorduğun soruları yanıtlayacağım. Bakalım, çok heyecanlıyım. Şöyle bir göz gezdirdim sorulara ama en son ne sorusunu gördüm? Bahçe evinizden niye apartman evinize taşındınız gibi bir soru. Bakalım. Diğer soruları da heyecanla bekliyorum. Akşama kadar yeterli soru gelir diye düşünüyorum ve kamera karşısına geçer cevaplarım diyorum. Şimdi ben mutfağa gideyim, bir tatlı yiyeyim. Hemen bir kilo alayım. Sonra tekrar kamerayı açarım size. Görüşürüz. Kızlar, bugün annemden patlıcan közlemesi istedim. Buna bir de sarımsaklı yoğurt. Efsane ya. Bizim kış hazırlıklarımızın olmazsa olmazı. Yani bana göre, ben tadını çok beğeniyorum çünkü. Böyle sağ olsun o da yapmış. Daha şu eriyecek bakın. <laughs> Heyecanlandım.
Evet arkadaşlar, evin tek müsait odası salon olduğu için ve biz de normalde salonu kullanmadığımız için salon buz gibi. Ben o yüzden böyle biraz battaniyeye falan sarındım yani. Kusura bakmayın görüntü kirliliğinden dolayı. Bir de biraz ısınayım diye çay aldım. Şimdi sorularınıza geçebiliriz. Gayet heyecanlıyım sorular için. Hemen şöyle bir bakalım kimler neler sormuş. Evet, şimdi hemen sorularınıza geçebiliriz. Birinci sorumuz. Yaşınız, mesleğiniz nedir? Yasemin BKMC diye bir takipçim sormuş. Yaşınız ve mesleğiniz nedir? Yaşım 20 arkadaşlar. Bu yıl 21 olacağım. Mesleğim ise influencerlık, içerik üreticiliği. Şu anda bu işle uğraşıyorum. İkinci soruma geldiğinde ne çekilişi gelecek? Melike Karabodur diye bir arkadaşımız yazmış. Ne çekilişi gelecek? 8 Mart'ta, şu an içeriğini söyleyemiyorum. Sürpriz olsun. 8 Mart'ta gelecek olan çekiliş tamamen sürpriz bir çekiliş yani. Ama öncesinde mi olur, sonrasında mı olur bilmiyorum. Bir çekiliş daha düzenleyeceğim. O da muhtemelen 200 TL'lik Trendyol hediye çeki olacak. Çünkü 100 TL Trendyol hediye çeki çok sevilmişti. O yüzden bir de 200 TL hediye çeki vermek istiyorum Trendyol'a ait. Üçüncü soruma gelecek olduğumda kendi başına yaşamak istediğin şehir var mı ilerisi için? Gizem Karakaya diye, özür diliyorum. Karakaya diye bir takipçim sormuş. Hiçbir şekilde yani bu şehirden ayrılıp başka bir şehirde tek başıma yaşamak istemedim. Eğer öyle bir isteğim olsaydı üniversiteye giderdim zaten. Görüyorum çoğu arkadaşım üniversiteye gidip ailesinden uzak, yakın arkadaşlar storiesine bir sürü paylaşım yapıyorlar. O yüzden böyle birisi olmak istemediğim için hiçbir zaman başka bir şehirde tek başıma yaşamak istemedim arkadaşlar. Dördüncü sorum, kaç yaşındasınız? Sibel Unsal diye bir arkadaşım sormuş. Dediğim gibi 20 yaşındayım. Eylül'de 21 yaşıma gireceğim inşallah bu yıl Eylül'de. Üniversite hayatını merak etmedin mi? Üniversite hayatını merak etmedim yani. Etseydim giderdim diye düşünüyorum. Dün birkaç paylaşım yaptım üniversiteye gitmek istemediğimle ilgili.
Ondan dolayı sanırım bu tarz sorular gelmiş. Üniversite hayatını merak etmedim. Yani az çok herkes sosyal medyaya her şeyini paylaşıyor zaten. Oradan görebiliyorum ben üniversite hayatının nasıl olduğunu. Görmek ve yaşamak istediğim bir hayat değil açıkçası. O şekilde söyleyeyim. Zaten şu an yaşadığım hayat şartlarında da tüm imkanlar elimde var çok şükür. O yüzden hiçbir şekilde merak etmedim diyorum. Ve diğer bir soruma geldiğimde eski evinizden neden ayrıldınız? Oranın bahçesi falan çok güzeldi demiş Dilara Yetiş diye bir arkadaşım. Küçüklük arkadaşımız olduğu için o biliyor bizim eski evimizi. Eski evimizden neden ayrıldık? Yeni ev aldık. Yani ondan dolayı ayrıldık diyebilirim. Orası bizim 2 katlı müstakil bir evimizdi. Burası ise 9 katlı bir bina, site şeklinde. Yani orası da duruyor hala. Zaten satılık vesaire herhangi bir şey değil. Oraya çoğunlukla yazın gidiyoruz. Yazın orada güzel vakit geçiyor. Sıcak olduğu için ve bahçesi olduğu için. Ondan dolayı orayı çoğunlukla yazın kullanıyoruz. Kışın buradayız diyebilirim. <laughs> Bir diğer takipçim ne zaman buluşacağız demiş. Beyza Peynirci. Bu da beni takip eden takipçilerimden birisi. Söz vermiştim buluşalım görüşelim diye. Böyle arada takipçilerimle de buluşmayı, bir yerlerde oturup sohbet etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Tabii ki bir türlü fırsat bulamadım. Yani neden fırsat bulamamış olabilirim? Havalar gerçekten çok soğuk yani. Ben bugün yürüyerek gittim ve size de göstermedim kamerayı açıp. Yani ellerimi geçtim. Tüm vücudum güzellik merkezine gittiğimde kıpkırmızıydı. Benim böyle alerji gibi bir şeyim var. Kızarıklığı da geçiyor, morarıyor. Eve geldiğimde de sürekli kaşınıyorum. Ondan dolayı çok fazla soğuğa çıkmak istemiyorum. Soğuk benim cildimi yakıyor. O yüzden henüz daha buluşamadık Beyza'cığım, öyle söyleyebilirim yani. İnşallah önümüzdeki günlerde bir gün ayarlayacağım. Diğer bir soruma geçtiğimde çekiliş YouTube'dan gelsin, yorumlu çekiliş olsun demiş Melih diye bir arkadaşım. İnşallah yani çekiliş zaten düşündüğüm bu 200 TL'lik şey ne diyecektim ya? Düşündüğüm bu 200 TL'lik indirim kuponu, Trendyol'a ait olan, daha doğrusu indirim kuponu değil, hediye çeki zaten aynı şekilde olacak.
Trendyol işbirliğiyle hazırlanmış bir çekiliş olacak. Ama YouTube'da olacak. Yine aynı şekilde senin de istediğin gibi yorumlu bir çekiliş olacak yani. Diğer bir soruma geçebilirim. Bu işe nasıl başladın diye sormuş Rabia diye bir takipçim. Bu işe nasıl başladım? Hemen sizlere anlatayım arkadaşlar. Bu da burada bir anı olarak kalsın benim için. Şimdi ben öncelikle normal kişisel bir hesap kullanıyordum. Herkese kapalı ama tabii ki tanıdıklarım, akrabalarım, arkadaşlarım hep takipleşiyorduk yani. Ve ben fotoğraf çekilmeyi, herhangi bir gördüğümde işte çiçektir, böcektir, ayakkabıdır, ne bileyim çantadır, kendi kombinimdir. İşte yani sürekli fotoğraf paylaşan biriydim. Böyle her şeyi çeker atardım. Mesela bu defteri aldım ya, hemen bu defteri çeker atardım. Sonra bir 3-4 kişiden duyum aldım. İşte hayatını sosyal medyada yaşıyor. Biz bu paylaştıklarını görmek zorunda mıyız? İşte neden çok sık paylaşım yapıyor gibisinden duyumlar aldım ve bu duyumlar beni böyle bir hesap açmaya itti diyebilirim. Ben dedim ki şöyle kendi kendime düşündüm. Yani dedim bir hesap açayım, orada aktif olayım, orada paylaşım yapayım ve takip etmek isteyenler o hesabımı takip etsinler dedim. Ve Instagram'da bu şekilde bir aile edindim diyebilirim. Zaten öncelikle şöyle benim kapanan bir hesabım vardı biliyorsunuz. <clears throat> O kapanan hesabım hariç benim şu anki kullandığım hesabımdı işte o hesap. Herkesin çok paylaşım yapıyorsun dediği ve benim herkese açık olmayan hesabım şu anki kullandığım hesabımdı aslında. Ama o büyüttüğüm, emek verdiğim sayfam kapandığı için bu hesapla tekrar piyasaya dönme kararı aldım. Bu şekilde bir de o dönem spora gidiyordum. Sinem diye bir arkadaşım vardı. Biraz da o girdi aklıma. Eğer ki YouTube videolarımı izlerse buradan ona da beni böyle bir girişime ittiği için teşekkür ediyorum. Çünkü ondan da akıl almıştım. Yani onunla da konuşmuştuk. O da bu işi yapıyordu daha öncesinde. Şu anda kendisi bir make-up bölümü üzerine mesleğini kuruyor diyebilirim. İnşallah ona da başarılar diliyorum buradan. Bu şekilde söyleyeceklerim. Yani bu işe bu şekilde başladım diyebilirim. Cildinin güzelliği neye bağlı? <clears throat> Öncelikle cildimi güzel bulduğun için teşekkür ediyorum. Kim? Begüm. Cildimi güzel bulduğun için teşekkür ediyorum. Cildimin güzelliğinin neye bağlı olduğunu bilmiyorum. Ben ergenlik çağımda sürekli uyumadan önce elma yerdim. Bana hep derlerdi ki elma cilde çok faydalı. Elma yersen cildin parlar, güzel olur. Ben sürekli elma yiyordum ve ergenlik dönemimde de sivilce çıkartmadım.
Çok az, çok nadir sivilceler çıkartırım. Hiç çıkartmıyorum değil. Yani çene bölgem olsun, alnımda olsun böyle birkaç tane yine ayda bir falan çıkıyor yani ayda bir, ayda iki çıkabiliyor sivilcelerim. Leke konusuna gelecek olursak da şuralarımda birkaç tane lekelerim var. Gerisinde bir problem yok diye düşünüyorum. Yani eğer sorunun ana başlığına gelecek olursak cildimin güzelliği neye bağlı bilmiyorum. O her gece yediğim elmalara mı bağlı? Sonra güzellik uykusu diye bir şey vardır ya, ona da inanırdım ve gündüzleri okuldan geldiğimde hep uyurdum. Bilmiyorum ona mı bağlı. Yani ekstra olarak yaptığım herhangi bir şey yok. Şalgamı çok tüketiyorum. Dediğim gibi uyumadan önce elma, Türk kahvesi. Yani eğer ki yiyeceklere bağlı olarak bir cildimin güzelliği varsa bunları yiyorum. Artı olarak cildime herhangi bir bakım yapıyor muyum? Güzellik merkezine gidiyorum arada cilt bakımına. Diplemesine bir cilt bakımı yaptırıyorum. Ve kesinlikle makyajlı uyumam. Siz de uyumayın. Makyajla uyumayın. Rimel dahi olsa çıkartın. Yüzünüzde hiçbir şekilde kimyasal bir şey olmasın uyurken. Çünkü uyurken gözenekleriniz nefes almak istiyor ve siz onlara engel olmayın. Bu şekilde kesinlikle makyajla uyumam. Çok fazla makyajlı durmam. Günlük hayatımda fondöten kesinlikle kullanmam. Kapatıcı kullanmam. Özel günlerimde de kullanmam kapatıcıyı. Kuaförlerin yaptığı hariç tabii ki. Fondöteni de çok nadir kullanırım. Zaten görüyorsunuz burada günlük makyaj yapıyorum sizinle beraber. Direkt pudra uyguluyorum veyahut da çok nadir BB kremler, çok nadir fondötenler kullanıyorum. Bu şekilde bilmediğim hiçbir ürünü kullanmıyorum. Zaten cildim için kullandığım sadece 2 tane makyaj sonrası temizlediğim ürün var. Onları da hemen buraya ekliyorum. Garnier'ın, kesinlikle reklam değil. Bu soru üzerine böyle bir yardımım dokunsun isterim sizlere. Ama cilt tipine göre değişiyor olabilir. Benim cildime bu iki ürün çok iyi geliyor ve makyajımı onlarla çıkartıyorum. Diğer bir soruya geldiğimde hesabın nasıl kapandı ve nasıl toparladın demiş. Eğer ki ruhsal olarak soruyorsanız hiçbir zorluk yaşamadım. Şu şekilde üzüldüm mü? Üzüldüm. Ama benim için hayatın sonu değil. Gidebilir. YouTube kanalım da gidebilir. Tekrardan toparladığım Instagram hesabım da gidebilir. Ama benim için hayatın sonu değil. Ya sevdiğim insanlara bir şey olsaydı?
Yani en basitinden ya kendime zarar gelseydi daha mı iyiydi? Yani ondan dolayı ben sürekli böyle düşünürüm. Hiçbir şekilde ruhsal olarak üzüldüm mü? Üzüldüm tabii ki. O kadar emek vermiştim. Ama istesem her şeyi başaracağımı bildiğim için çok da fazla bu üzüntüm sürmedi diyebilirim. Hesabımın nasıl kapandığı konusuna gelecek olursak birkaç böyle sosyal medya uzmanlarıyla, şirketlerle görüştüm ve çoğu Instagram güncelleme yaparken bir hatadan dolayı sizin hesabınızı kapatmış dediler. Biliyorsunuz ki Dilan Polat'ın hesabı da bu şekilde kapanmıştı. Ondan dolayı ben de çok fazla üstünde durmadım. Muhtemelen böyle bir durumdur diye düşündüm. Bir sonraki soruma geldiğimde ise dudağında dolgu var mı <laughs> diye bir soru gelmiş. Gerçekten bu soru nedir yani? Benim dudağımda dolgu var gibi mi gözüküyor sizce? Tabii ki de yok. Hiçbir yerimde herhangi bir estetik, herhangi bir işlem yok arkadaşlar. Düşünüyor musun diye soracak olursanız da belki şu bölgeyi belirginleştirme operasyonu <laughs> geçirebilirim yani, öyle söyleyeyim. Sadece bu bölgeyi belirginleştirme diyeceğim ama buradan da bayağı belirgin duruyor aslında. Emin değilim yine de. Bundan yani şu gıdı işlemi, yani ufak tefek belki alın çizgilerime dolgular falan olabilir. Onları bilmiyorum ama dudağımda herhangi bir dolgu yok. Bir sonraki soruma geldiğimde ise ve bu son sorum arkadaşlar. Telefon markan ne diye sormuş. Telefon markam iPhone 11 arkadaşlar. Evet, soracağınız sorular bu kadarmış. Bu konu üzerine çok fazla durmadım zaten. Daha bu sabah paylaştım. Ve akşamında da cevaplıyorum. Ondan dolayı bu kadar soru gelmiş. Eminim bu paylaşım yarına kadar yani bayağı bir soru alırım diye düşünüyorum. Ama maalesef bugün videoyu kapatacağım için sadece soracağınız soruların bu kadarını cevaplayabildim diyorum. Siz beni daha iyi görebilin diye karşımda da ışık açık şu anda. Salonun ışığı hariç bir de normal YouTube ışığımı açtım. O yüzden gözlerimi alıyor. Biraz çok fazla enerjik konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Sorduğunuz sorulardan umarım beklediğiniz cevapları almışsınızdır diyorum. Ve bugünkü videomun sonuna geliyorum arkadaşlar.
Bu arada salon gerçekten çok soğuk. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın. <laughs> Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay. İki elimle bay bay yapamıyorum. Bunda çay var. Görüşürüz. <laughs>